Sadakatsiz yeni bölümde neler olacak? Öncelikle senaristimiz yemin etmiş gibi Asya'yı bir türlü mutlu etmek istemiyor. Asya mutlu olsun. Asya'yı mutlu görmek istiyoruz. Çünkü bunu sonuna kadar hak ediyor diyorsanız like sayımızı gösterelim. Sonunda Asya Aras'ın gerçek yüzünü öğrendi. Fakat Aras hiçbir şekilde Asya'dan vazgeçmeyecek. Asya uğruna bütün köprüleri yakıp geçecek. Asya önceleri reddetse de içinde fırtınalar kopacak. Aras'ın eşi tabii ki kolay kolay Aras'tan vazgeçmeyecek. Volkan bütün sinsiliğini kullanarak bu durumu kendi lehine çevirmeyi başaracak. Çünkü Asya'nın kafası oldukça karışıktır. Asya duygusal olarak çok zor günler geçirecek. Fakat Asya bunda da güçlü bir şekilde çıkmayı başaracak. Asya Aras'a Volkan gibi davranmamalı. Çünkü Aras'la Volkan oldukça farklı durumdalar. Bu yüzden Asya'nın Aras'a bir şans vermesi gereklidir. Asya Derin'le uğraşırken şimdi de Aras'ın karısı Asya'nın her an yanı başında olacak. Aras bütün iyi niyetini gösterip Asya'dan vazgeçmeyeceğini Asya'ya gösterince Asya yelkenleri biraz suya indirecek. Fakat Asya bir darbe daha yememek için temkinli davranmaya çalışıyor. Volkan'ın yüzsüzlüğünü izlemekten de çok sıkıldık. Volkan artık kendini bir kenara çekmeli. Asya'nın hayatına bu kadar müdahale etmemeli. Sadakatsiz analiz ve tahmin videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.